Şuna bilet alanda beyin aramam.
Vallahi bir maçta yedi bin sekiz bin kişi vardı. Onlara diyor galiba. <laughs> Bana demiyor bunu büyük ihtimalle.
<laughs> sekiz bin kişi geldi mi?
Ee, sekiz bin değildir ama yani satılan bilet üç bin beş yüz falandı.
Hmm.
Ama orada biletsiz de giren çok oldu. altı bin kişi falan vardır bence.
Amaç neydi yani? Bilet satış, para kazanma falan mı yoksa yayın? yayın?
Yok şimdi şöyle, biz bundan önce bir etkinlik yapmıştık. Etkinlikte bize bıçak çektiler çıkışta.
Kimler? Kimler?
Mahalledeki çocuklar falan böyle.
Ha.
Biz dedik ki hani bunun teyit olması amacıyla en azından bir yani fiyat belirleyelim. İnsanlar bilet alsın, kim girip çıktığını anlayalım. Çünkü isim soyisim bıçak olmasın yani.
Yani bıçak olmasın diye. Ha.
Bu daha kötü oldu ama.
<laughs>
Bilet alındı. Sağdaki koltuğu kırdılar, onu attılar, onu attılar, su şişesi fırlattılar.
Parası çıksın diye.
Anlamadım. iki yüz liraya galiba.
O da yani.
<laughs> Ondan sonra prodüksiyonun kamerasını aldılar, onu kovaladılar bizimkiler, ekiptekiler.
Ne diyorsun ya?
Vallahi
Bayağı. E sizin takipçiler değil mi bunlar?
öyle zannediyorduk. <laughs> Bence öyleler de.
Sen sabahlara kadar yayın yaptığın insanlar onlar mı?
Aynen. Yani çok naif adamlar duruyorlardı chatte falan da. Bilmiyorum, bir şey oldu. Oraya gelince demek ki atmosferden dolayı bir şey olmuş yani.
Ama yenildiğiniz için olabilir mi bu kızgınlık?
Sanmıyorum ama.
Nasıl sanmıyorum? Beş yemişsiniz abi.
E ya yine beş yedik valla. Fix beş yiyoruz bu arada halı saha etkinliklerimizde falan.